Selamlar, Yusuf Fidan ben. E, videomun başlangıcında şu küçük arzumu sizlere iletmek istiyorum. E, videolarımı daha önce de eğer izlediyseniz ve beğeniyorsanız ve henüz abone olmadıysanız videoya devam etmeden önce birkaç saniyenizi ayırıp lütfen aşağıdaki abone ol butonunu tıklayarak kanalıma abone olunuz ve çabalarımızın daha fazla kişilere ulaşması için bunlar gerekli. Teşekkür ediyorum. Şimdi konumuza geçebiliriz. Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı ile Çevre ve Şehircilik Bakanlığı Kanal İstanbul'un yapımı için ortak mevzuat çalışmalarını tamamlamışlar. Bu projeyi engelleyecek bir yargı sistemi de kalmadığı için finansman sağlanır sağlanmaz ilk kepçeyi derhal vurmayı çok istiyorlar. Proje ile ilgili maliyet, kar beklentisi, kimin yapacağı, projenin ebatları, süresi ile ilgili öngörüleri neden sürekli değişiyor? Kuzeybatı İstanbul doğa ve kent rantının üçlü sac ayağı nedir ve Kanal İstanbul'un buradaki rolü nedir? Tümü akıl ve bilim dışı olan gerekçelerin kimseyi ikna edememesine rağmen Kanal İstanbul'u yapmakta neden bu kadar ısrar ve inat ediyorlar? Tüm bu soruların yanıtlarını aramaya çalıştığım videomun ilginizi çekeceğini umuyorum. İyi seyirler. Kanal İstanbul projesi ile ilgili öngörülen maliyet, süre ve gelir hesaplarının hepsi hayali ve farazi. Aslında onlar da inanmıyorlar kendi söylediklerine. Doğa rantının nakde çevrilmesi, arazi spekülasyonu ile yakın ve yandaşların zengin edilmesi, ekonominin çarklarının bir süreliğine daha döndürülmesi amaçlanıyor. Hepsi bu. Niyetleri önümüzdeki onlarca yıl sonra bu projeden gelecek gelir değil, üstelik böyle bir gelirin olmayacağını da iyi biliyorlar. Tek meseleleri bugünü ve yakın geleceği kurtarmak. Ekonominin iyice tıkandığı bu dönemde buradaki inşaat çalışmaları süresince dışarıdan gelecek yatırım sermayesinin piyasalara istihdam ve bir süreliğine can suyu sağlanacağı hesaplanıyor. Takip edenler bilir, proje öngörüleri sürekli değişiyor. Bunun nedeni ne acaba? Bu konuyu da biraz açmak istiyorum. Yaklaşık üç yıldır bu konuda yazılar yazıyorum. dokuz yıldır gündemde olan bu projeyle ilgili yapılan açıklamalardan hiçbirisi bir önceki açıklamalarla uyuşmuyor. Nasıl mı? Bunu bir kısaca hatırlayalım. Kim yapacak meselesi? Projeyi kim gerçekleştirecek? Düne kadar projeyi devlet olarak biz yapacağız diyorlardı. Sanki böyle bir paraları varmış gibi. Şimdi yap işlet devret modeli ile yapılacak diyorlar. Çinlilerin bu projeyi üstleneceklerini, burada Hong Kong benzeri bir model uygulayacaklarını, ancak parayı verince e, yatırımcıların buradan öncelikle tapu istediklerini söylüyor Sözcü gazetesi yazarı Nedim Türkmen. Kar beklentilerine bakalım.
Önceki Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Cahit Turhan Ocak iki bin yirmide geçecek gemilerden alacağımız para altmış sekiz bin kapasiteli bu kanaldan yılda elli bin gemi geçtiğinde yıllık beş milyar dolar gelirimiz olacak diyordu. Şimdi ise projenin tamamlanmasıyla ilk on yılda yüz seksen iki milyar lira gelir elde edileceği düşünülüyor diyorlar. Yani yıllık kar beklentisi beş milyar dolardan yarısına indi. Yani yıllık on sekiz milyar T L'ye indi. Bu da iki buçuk milyon dolara karşılık geliyor. beş milyardan iki buçuk milyara indi kar beklentisi. Maliyet konusuna bakalım. Kanalın öngörülen maliyetiyle ilgili iki bin on birdeki ilk ortaya atıldığında on milyar diyorlardı. Sonra bu yirmi milyar oldu. iki bin on sekizde kanal ebatında daraltmalarla otuz milyar tasarruf sağlanarak altmış beş milyara düşürüldüğü söylendi. Nasıl oluyorsa demek ki aslında yirmi milyar değil, hesaplamalar doksan beş milyarmış. otuz milyar tasarrufa gidince altmış beş milyara indirilmiş. Daha başlamadan iki bin on birden iki bin on sekize maliyet beş kat arttı. Bugün ise açıklanan rakamlara göre maliyet tekrar yetmiş beş milyara çıkartıldı. O da şimdilik. Bitim süresi olarak öncelere iki bin on sekizde başlayıp iki bin yirmi üçte bitiririz diyorlardı. Daha sonra iki bin yirmi beş dediler. Şimdi ise başladıktan sekiz sene sonra biteceğini söylüyorlar. Yani seneye başlarsa iki bin yirmi sekiz, belki de iki bin otuzu bulacak. Zaten iktidar için projenin başlaması yeterli. Bitmese de olur. Bitmesine kadar da zaten iktidar yerinde duramayacağını gayet iyi biliyor. Kanalın ebatları konusunda da sürekli açıklamalar değişti. iki bin on birde ortaya atıldığında dört yüz metre üst genişlik diyorlardı. iki bin on sekizde bu iki yüz elli metreye, daha sonra da yüz elli metreye indirildi. Belki daha da daraltılacak maliyetler düşsün diye. Bu projeyi her şeye rağmen gerçekleştirmek için toplumun geneliyle ipler tamamen atıldı, gemiler yakıldı. Neden acaba? Ülkede sorunlar katlanarak artarken, işsizlik ve yoksulluk ülke tarihinde pik noktalara gelmişken, Merkez Bankası net döviz rezervleri eksi otuz beş milyar dolar seviyesine düşmüşken, tüm bu sorunların giderilmesine dönük iktidarın hiçbir umut verici çabası görülemiyor. Ortada bir problem olduğunu dahi kabul etmiyorlar ki buna bir çözüm arayışına girsinler. Her şeye inanma eğiliminde olan bir kısım kitleye bunların hepsi dış güçlerin operasyonu, inanmayın deyip tek seçenekleri olan gittiği yere kadar gider taktiğini sürdürüyorlar. Tek seçenekleri bu. Uluslararası kapitalist liberal ekonomik sistemin işlemesi için ülke yönetiminin hem içte hem de dışta piyasalara güven vermesi gerekiyor. Böylece uluslararası sıcak veya kalıcı sermayenin ülkeye çekilebilmesi, bu paraların yatırım ve istihdama dönüştürülmesi ve çarkların dönmesi gerekiyor. Ülkenin ve ekonominin akılla, bilimle, evrensel demokrasi ve hukuk yöntemleriyle yönetilmesi seçeneği zaten çoktan terk edildi. Bu konuda ipler atıldı ve gemiler yakıldı. Bu yola dönmeleri ihtimali zaten yok. Çünkü çok iyi biliyorlar ki bu demokratik yol onların sonu demek, bir daha seçilememeleri demek. Peki bu durumda ülkede ekonominin çarklarını nasıl döndürecekler? İnsanları nasıl memnun edecekler?
İşte bu soru onlar için bir milyonluk soru. Dünyanın en önemli sorusu. İktidarın son can simidi Kanal İstanbul mu oldu? Bunu biraz açalım. Toplumun topyekün kalkınması ve refahı belki onlarca yıl sürecek sıkıntılı ve siyasal riskler barındıran bir süreçtir. Bunun için öncelikle bilimsel eğitime, araştırma ve geliştirmeye yani Ar Ge'ye, sanayiye, teknolojik altyapıya, tarıma, hayvancılığa ve bunun gibi birçok alana yatırımlar yapılması gerekiyordu. AK Parti iktidarlarının en öncelikli meselesi kendi iktidarlarının olabildiğince sürdürmek olduğundan bu uzun ve meşakkatli yolu hiç tercih etmediler. Bunun yerine kısa dönemde toplumda göreceli refah yaratacak ama sonrasında üretime ve istihdama katkısı aslında olmayacak inşaata ve betona gömdüler ülkenin bütün kaynaklarını. Cumhuriyetimizin yaklaşık yüz yıllık yatırım ve birikimlerini özelleştirmeler kılıfıyla çarçur ettiler. Yetmedi, hem bugünü hem de gelecek kuşakları borca sokarak kar etmeyecekleri daha baştan belli olan mega projelere yüz milyarlarca dolar para gömdüler. Bunlarla ekonominin çarkları bir yere kadar dönebilirdi ama bir süre sonra akarları kesildi ve bu dönen çark durdu. Çarkın tekrar dönebilmesi için artık geride sadece doğa ve kent rantının nakde çevrilmesi gerekiyordu. Böylece İstanbul kanalına can simidi gibi sarıldılar. Aslında işin özeti kendi iktidarlarının krizini Kuzeybatı İstanbul'daki doğa ve kent rantının acilen nakde çevrilmesinde görüyorlar. Kanal İstanbul'dan asla vazgeçmemelerindeki ana sebep Kuzeybatı İstanbul'un tamamen imara açılmasıyla yaratılacak olan kent rantına duyulan mutlak ve acil ihtiyaçtandır. Burada kurulması planlanan iki üç milyonluk yeni şehir projesi ele alınmadan Kanal İstanbul projesindeki ısrarın sebebi anlaşılamaz. iki bin yirmi üç vizyonu kapsamında İstanbul'un Avrupa yakasının kuzeyinde kurulması planlanan yeni şehrin üç sac ayağından ikisi tamamlandı. Bunlardan bir tanesi Yavuz Sultan Selim Köprüsü ve buna bağlı olan Kuzey Marmara Otoyolu'ydu. İkincisi de Yeni İstanbul Havalimanı'ydı. Bu iki proje yapılırken Kanal İstanbul zaten sırasını bekliyordu. Kanal projesinden vazgeçilirse sürekli zarar eden bu iki mega projeden beklenen fayda yani rant elde edilemeyecek. Bu bölge için tasarladıkları asıl büyük proje yarım kalacak. Bu yüzden bu projeyi tamamlamak zorundalar. İktidar bu sebeplerden kendini Kanal İstanbul'u gerçekleştirmeye mecbur ve mahkum hissediyor. Proje için uydurulan tutarsız gerekçelerin kamuoyunda karşılık bulmamasını ve yapılan makul itirazları bu yüzden hiç umursamıyorlar ve umursamayacaklar. Reis bir şey yapıyorsa haklıdır, biz anlamasak bile vardır illaki bir hikmeti diyen kesimlerin bu projeyi gözü kapalı şekilde desteklemesi anlaşılabilir bir durumdur belki de. Ancak eğitimli ve aklı başında oldukları varsayılan ama iktidara göbekten bağlı bir grup var ki bu destekçiler içerisinde bu projeyi bunlar savunurken düştükleri durum ve hal gerçekten ibretlik verici bir manzara ortaya koyuyor. Eskiden okullarda, şimdilerde pek kaldığını zannetmiyorum, münazara denilen bir etkinlik yapılırdı. Herhangi bir konu üzerinde zıt düşüncelerin karşılıklı olarak savunulması olan bu etkinlikte önemli olan Gerçekten doğru olmadığı düşünülse bile o fikrin en ikna edici yöntemlerle ve akla uygun şekilde savunulmasıydı. İkiye ayrılan öğrenci gruplarına bir konu verilirdi. Bu konunun iki zıt yönü bu gruplar tarafından savunulurdu. Akla ve genel kabule pek yatkın olmayan fikri savunmak durumunda kalan öğrenci grubu kendini şanssız hissederdi. Ancak ikna yöntemlerini ve aklı, mantığı iyi kullandıklarında münazarayı kazanmaları pekala mümkündü. Kanal İstanbul'u savunmak zorunda olan o talihsiz grup aslında inanmadıkları bir şeye münazara taktikleri çerçevesinde toplumu ikna etme çabası içindeler. Münazaralarda kazanan taraf jüri ve veya bazen de izleyicilerin demokratik oyları ile belirlenirdi. Ancak bu akıl almaz kanal projesinde bu tartışmada, yani münazarada kazanan taraf çoktan belli. Bu karar yukarıdan verildi. Ülkede tek karar merci olan kişi isteseniz de istemeseniz de bu projeyi yapacağız dedi ve bitirdi. Sıkışmışlık ve mecburiyetler akla, bilime, vicdana ve insafa hiç bakmıyor maalesef. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Videomu beğendiyseniz lütfen beğen butonunu tıklamayı unutmayın. Abonelik konusunu bir kez daha hatırlatıyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.